Bir erkeğin kadında asla tahammül edemediği 5 şey vardır. Birincisi, sürekli şikayet eden kadın. Erkek huzur arar, oysa şikayet eden kadın bulunduğu her ortama huzursuzluk yayar. İkincisi, saygısız davranan kadın. Erkek sevgisizliği unutur ama saygısızlığı asla unutmaz. Çünkü erkek sevgiyle değil, saygıyla ayakta kalır. Üçüncüsü, dedikoducu kadın. Erkek kendini güvende hissetmek ister. Ama sürekli başkalarını konuşan bir kadına güvenemez. Dördüncüsü, sürekli kıyas eden kadın. Bak onlar şöyle, onlar böyle dedikçe erkek kendini yetersiz hisseder ve o an sevgisini yavaş yavaş geri çeker. Beşincisi, sevgisiz ve ilgisiz kadın. Erkek değer görmediğinde sevgiyle başladığı evlilikten sessizce uzaklaşır. Unutma, İslam bize evlilikte sabrı, sevgiyi ve merhameti öğütler. Şikayet etmek yerine şükret, kıyas etmek yerine dua et. Susmak yerine güzel söz söyle. Çünkü huzurlu bir evlilik inatla değil, sabırla, anlayışla ve merhametle ayakta kalır. Toplumun kalemi der ki, bir evlilik sevgiden çok saygı, sabırdan çok merhamet ister. Kadın şükrettiğinde ev huzur bulur, erkek değer gördüğünde yuva güçlenir. Unutma, şikayet evi yıkar, şükür evi yaşatır.